Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yurt dışından aldığım makyaj malzemelerini size göstereceğim. Ayrıca arkada ay, arkada şöyle e, başka bir video çekmiştim bununla ilgili. Yurt dışından aldığım değişik ürünler var burada. Videoyu da kanalımdan bulabilirsiniz. Öncelikle demin düşürdüğüm şeyi alalım. Türkiye'de mağazaya geldiği an habire biten, hiçbir yerde Türkiye'de bulamadığım Sol de Janeiro'nun Brezilya Kiss'ini aldım. Şunu okuyamıyorum ya. Cupuaçu Lip Butter. Cupuaçu Lip Butter. Bunu aldım sonra. Bu arada Türkiye'de internette vardı. Ama çok pahalıydı. Ben yurt dışında bayağı ucuza buldum. Şöyle göstereyim. Seleucus falan diyor. Ben bunu bir arkadaşımda görmüştüm ve kokusu beni acayip fazla etkilemişti. Şöyle. Kokusu çok güzel. Keşke böyle kokusunu siz duyabilseydiniz. Eğer sizde varsa bunu yazın lütfen. Bu çok güzel yani. Ben çok seviyorum. Ayrıca renk bile renk vermiyor yani. Sadece böyle butter zaten yağ yani. Böyle değişik bir şey. Ama çok güzel kokuyor. Şu an sürdüm. Süreyim bir dakika. Böyle cildinize sürseniz bile gözükmüyor. Hani yanlışlıkla mesela ruju e, cildinize sürünce kırmızı gözüküyor ya. Burada öyle bir şey de olmuyor. Kutusu da şöyle bir şey yapmışlar. Kutusunun içi de böyle. Bu herhalde şey düzgün dursun diye yani. Bilemedim. Geri koyalım. Ah, şimdi fark ettim. Bu ikisi birbirine benziyor. Bu da gevrek vardı. Neyse, çok şey yapmayayım burada. Çünkü diğer videoda yapmıştım. Bunların hepsini açıklamıştım. Öyle. Görüşürüz.